Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Yakuza sıfır oyunuyla karşınızdayım. Evet, kaldığımız yerde devam ediyoruz. Şimdi yan görevlerle devam. Bu arada hiç dev adamlar denk gelmiyor. Acaba hepsini dövdük mü ya? Şu en baştakini dövdük zaten. Onu videosunu çekemediydik. Bir daha gelse bir daha dövsek keşke ya. Neyse, şurada konuş diyelim. Garip genç kadın. Lütfen yardım et. Arkadaşım bir sarhoş tarafından rahatsız ediliyor. Yardıma ihtiyacı var. Tamam, yardım edelim. Bu taraftan. Acele et. Tamam. Buradalar.
ん？何？
İyi sıyrıldın. Adi bir Yakuza için fena değil.
ふん。ん？
Topluma iyilik yap ve öl. Kardeşim bayağı güçlüymüşsün ya. Bir tane vuraydın. Hayır, öyle bir şey değil diyor. Para ödememiş kimse.
ああ？
Ee?
何？
Allah Allah. Yakuza'dan niye nefret ediyorsun?
ふん。うん。
on altı. Öyleyse liselisin. Motosiklet çetesindesin.
いや。
İsmi ne? Tanaka. Shinji Tanaka.
ああ。
Yakuza ailemi yok etti. Babam mülk değiş tokuş ederken para akışı sorunu ile karşılaştı. Yakuza tefecileri paranın kokusunu aldı ve her şeyimizi kaybettik. Annem akıllıydı. İlk bela işaretinde kaçtı. O yavşak da her gün gelip beni dövdü, babamı dövdü. Sonra da babam beni döverdi.
はあ。
Ona karşılık verdiğim zaman bu da sona erdi. Artık sadece kafayı çekiyor. Bazen onu öldürüp acısını dindirmek istiyorum ama katlanamadığımdan evden kaçtım. Yaşamak için birinden çalmam gerekiyorsa diyor, Yakuza'dan iyi bir seçenek yok. Zaten hepsi hırsız. Ve ünlerini korumaları gerektiği için polise de gidip dayak yediklerini söyleyemiyorlar.
へへ。
Umarım başına bir şey gelmez. Fırsatın varken Yakuza avlamayı bırak. Sadece şans eseri hayattasın. Seni yakaladıkları zaman sana bunun on katını ödetecekler. Ödetecekler, evet. Onlar yalnız olduğunda diyor ağaç gibi devriliyorlar diyor. Vay be. Kralı bu adam da. Evet, farklı bir hikayeydi. Şimdi başka bir yere daha gidelim arkadaşlar. Mesela şu üst tarafa çıkalım. Kısa bir hikaye olduğu için hemen bitirmek istemiyorum. En azından bir tane daha yapalım. Hmm. Buraya mı gireriz? Girelim bakalım.
Aa, Bay Para Çantası. Yine karşılaştık.
ん？
Japonya'da olduğum zaman evet, dünyada çok yolculuk yaptığım için dünyada çok para, çok, çok yolculuk yaptığım için burada fazla zaman geçiremiyorum diyor. Hiç evine dönmüyor musun diye sorduk. Yakında evime gideceğim diyor. Bir sonraki deniz aşırı yolculuğumda.
違うよ。
Hayır, e, Jumbo Jet'te yaşıyorum diyor.
何？
Hareketli. Küresel bir iş adamı olduğu zaman vaktinin çoğunu havada geçiriyorsun. Özel jetim var. Keyfime göre istediğime biniyorum. Dünyada değişik havalimanlarında hangarlarda duruyorlar.
うん。
ようこそ。
ああ。
うーん。
Anlamıyorum hakikaten. Açıkla bakalım. Öncelikle yatırım fonu fazla birikimi olan müşterilerden sermaye toplar diyor. Sonra bu parayla potansiyele sahip işletmelere olan kişilere yatırım yaparız. Ve elde ettiğimiz karın bir kısmını yatırımcılarımız ile paylaşırız. Diğer bir deyişle para el değiştirmesini sağlarız. Paraya ödünç verdiğimiz kişiler e, işin zor kısmını yapar.
うん。
いや。
Yeni açılan firmalara, film çekimlerine, hatta yarış atlarına kadar. Ne evlat lan? Benden küçüksün büyük ihtimal. Neyse.
うん。
Gerçi Kiryu da küçük ya.
うーん。
Sen Kiryu-kun. Geçenlerde e, Kamurocho'nun kendine ait e, ait kayda değer bir işletme açtığını duydum.
うん。
そうそう。
Hmm.
そうだな。
Mantıklıymış, evet.
そうだね。
いや。うん。
Bir insana para yollamak için bizim fonumuzu kullanman daha iyi. Tamam, durma ana, ucuz yırttım.
うーん。
Temsilciymiş bu adam.
そうそう。
Kiryu ve Majima arasında para transferi edebilirsin.
うん。
Hmm. Çok iyi. Anlaşıldı.
何？
Tamam, teşekkürler. Buradan çıkalım. Şu kartı da alalım bu arada.